Öğretmenim?
Nasılsın Taner?
Nasıl olabilirse öğretmenim işte.
Sen sevdiğin kadını kaybettin. Ben evladımı kaybettim. Ben senin acını anlayabiliyorum. Ben de sevdiğim adamı kaybettim. Birkaç defa. Ama sen benim acımı anlayamazsın. Anlama da zaten. Allah yaşatmasın. Ama hayata bir yerinden tutunmak zorundayız. Gün batacak, gün doğacak, mevsimler değişecek. Hayat devam edecek Taner. Biz hala bu dünyadayız. Hayatın devam ettiği yerde. Dilek güzel bir insan olarak yaşadı. Güzel bir insan olarak gitti. Benim için tek teselli bu. Ben onun atası olacaktım. O bizim atamız oldu. Ne yapalım? Acelesi varmış. Bunu eşyalarının arasında buldum. Oğlu için tutmuş. Hamile olduğunu öğrendiği gün böyle bir şeye karar vermiş. Oğluna okutmak istemiş. Her zaman günlük tutardı ama bu sadece seni değil, oğlunu da ilgilendiriyor.
Bugün senin doğacağını öğrendiğimden bu yana iki gün geçti. Ve ben bu günlüğü yazmaya karar verdim. Çünkü hayattan bir günü bile kaçırmanı istemiyorum. Şu an henüz çok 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 küçüksün. Ama ben varlığını hissedebiliyorum. Kalbinin atışını hissedebiliyorum. Bir yörük çadırında öğrendim doğacağını. Bir bebeğim olacak. Kanımdan, canımdan, ruhumdan bir bebek. Allah'ım bu ne güzel his. Taner'e baba olacağını söylediğimde o yüzü hiç gözümün önünden gitmiyor. Bugün cinsiyetini öğreneceğiz. Aslında ben biliyorum. Yanılır mıyım bilmiyorum. Eğer yanılırsam bana kızma, olur mu? Sanki en başından beri bir oğlum olacağını düşünüyorum. Belki de düşünmüyorum, öyle hissediyorum. Ama kız olursam bu kısmı okuma, olur mu? Oğlum. Sana ilk defa oğlum diye hitap ediyorum. İçimdeki his yanılmadı. Biliyorum aynı baban gibi olacaksın. Onun gibi yakışıklı, onun gibi yüreği güzel olacaksın. Ve ben seninle gurur duyacağım. Eğer olur da bir gün yanında olamazsam üzülme, olur mu? Çünkü baban hep yanında olacak, biliyorum. Seni hiç yalnız bırakmayacak. Bugün sana söz verişini duydum. Gözlerindeki o hüznü, o mutluluğu gördüm. İyi ki böyle bir babam var diyeceksin.
Oğlum.